Bizim derdimiz şudur. Sen nasıl ilahının yönetim hakkına karşı çıkıldığında sokaklara dökülüp, bağırıp, çağırıp mücadele veriyorsun ya, bunun senin meşru hakkın olduğuna inanıyorsun ya, biz de ilahımız olan ve bütün insanların ilahı olan Allah'ın yönetim hakkını gasp etmeye kalkan gasip, hadsiz olan insanlara karşı mücadele veriyoruz. Bu da bizim hakkımızdır. Rabbimizin sınırlarına ve hudutlarına girildiğini düşündüğümüzden dolayı öfkemizin de, kızgınlığımızın da, derdimizin de, mücadelemizin de, yorgunluğumuzun da tek bir tane sebebi vardır, o da budur. Rabbimizin hakkına insanlar el uzattıklarından ötürü biz de Rabbimizin hakkının önünde durup yönetim Allah'a aittir, otorite Allah'a aittir, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü bir safsatadır. Egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır, Allah'ındır ve kıyamet gününe kadar da Allah'ın olacak.